Özellikle üst dişlerinde çapraşıklık olan hasta için şeffaf plaklarla ortodonti tedavisi planladık. Aşama aşama dişlerin nasıl düzeldiğini görebilirsiniz. on altı plak sonrasında dişler istenilen pozisyona ulaşıyor. Başlangıç, bitiş. Başlangıç, bitiş. Üst çene ile beraber alt çene dişlerinin de düzeltilmesi sağlanmış. Alt çene dişleri on ikinci plakta düzelmiş oluyor. İki haftada bir değiştirilen plaklar sayesinde dişler hem daha estetik hem de daha sağlıklı bir pozisyon alıyor.